Süleyman Demirel Üniversitesi Kalite Koordinatörlüğü tarafından üçüncü eğitim öğretim süreçlerini değerlendirme ve güncelleme çalıştayı düzenlendi. Düzenlenen çalıştayda Süleyman Demirel Üniversitesi'nin dış paydaşları ve farklı üniversitelerden akademisyenler yer aldı. Sürekli mesleki gelişim, eğitim ve bilimsel araştırma süreçlerinde yapay zekanın kullanımı, sektör temelli eğitim, eğitimde kurumsal gelişim alanları, eğitimde toplumsal katkı faaliyetleri, eğitimde uluslararasılaşma faaliyetleri başlıklarının ele alındığı çalıştayda yer alanlar düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Bu çalıştayın üçüncüsünü yapıyoruz biz. En azından üniversitemizde eğitim öğretim süreçlerini nasıl yönlendirelim, nasıl geliştirelim, bu politikaları geliştirmek için bu çalıştayların bize çok büyük faydası var. Hem de diğer üniversitelerden misafirlerimizi de dikkate alarak onların da fikirlerini, diğer üniversitelerdeki yapılan çalışmaları da burada gözlemlemiş oluyoruz. Onların fikirlerinden de faydalanmış oluyoruz. Bizim çocuklarımıza edinecekleri meslekler konusunda bundan sonraki süreçte sürdürülebilirliği nasıl sağlayacaklarını, kendi mesleklerindeki gelişmeleri nasıl takip edeceklerini, tabiri caizse kendi mesleklerinde de dinamik bir yapı oluşmasını kafalarında oluşturmaya çalışıyoruz. Bu arada da YÖK'ün de çok büyük önem verdiği yapay zeka artık günümüzde bütün mesleklere sirayet etmiş durumda. Hangi mesleğe yapay zekayı neresinden katabiliriz? Gençlerimiz mesleklerinde yapay zeka entegre edilmiş sistemleri nasıl kullanabilirler? Mesleklerinde bu kolaylıkları nasıl sağlayabilirler? Bunun da öncülüğünü yapmaya çalışıyoruz. Bu çalıştayımızda sektör temsilcilerini de bulunduruyoruz. En azından e, sektörün talepleri ve bizim üniversite olarak e, neler verebileceğimiz ya da nerede buluşa, buluşabileceğimiz konusunda en azından eğitim aşamasında bunları e, belirlemeye çalışıyoruz. E, bu kapsamda bizim bir uygulamamız da var. Sektör kampüste, kampüs sektörde diye bir uygulamamız var. Bu sayede biz hem e, sektör temsilcilerini ve problemlerini kampüse getirmiş oluyoruz ve biz de e, sektörü bazı zamanlarda ziyaret ederek ve e, ticaret odası içerisinde bulundurduğumuz bir büroda onları misafir ederek onların da problemlerini ve beklentilerini öğrenmiş oluyoruz. Bu açıdan bu eğitim çalıştayları bence bu bizim geliştirmiş olduğumuz sistematiği daha da ileriye götürecektir diye düşünüyorum.
Şu anda Akdeniz Üniversitesi'nden, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Afyon Kocatepe Üniversitemizden ve Mehmet Akif Üniversitemizden, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitemizden paydaş öğretim üyelerimiz burada, alanında uzman öğretim üyelerimiz. Onların da katkılarıyla belirlenmiş olan altı konuda değerlendirmelerimiz olacak. Daha sonra çalıştayın sonucunda moderatörlerimiz aracılığıyla masalardan çıkan öneriler beşer dakikalık sunumlarla geri bildirimde bulunacak.
Daha sonra tüm masalar konsolide edilmek suretiyle ortaya çıkan öneriler üniversitemizin ilgili alanlardaki politikalarını belirlemek için önemli bir adım olacak. Bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlarıma, başta Rektör Hocam Mehmet Saltan Hocama, ekip arkadaşlarıma, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Doğrusu e, bütün dünyayı global ölçekte tarayarak geldim buraya. Çünkü buranın bağlamına uygun olarak. Yalnız şunu hemen e, peşinen vurgulayayım. Burada yapay zekanın tanıtımı için geldiğimiz bir çalıştay değil bu. Yapay zeka burada bir araçtır, amaç değildir. Dolayısıyla o bağlamda yapay zeka eğitimde nereye kadar kullanılmalıdır, ne şekilde kullanılmalıdır, hukuki açıdan, normatif açıdan nedir, nerede değerlendirilmelidir, nereye kadar e, e, gidilebilir, bunun sınırları nelerdir, e, gerek hukuki boyutu, gerek e, yönerge, gerek yönetmelik, pek çok açıdan bunları değerlendirme imkanı bulacağız. Süleyman Demirel Üniversitesi'nden böyle bir davet geldiğinde de e, kendimi katkı koyacağımı düşündüğüm için burada buldum. E, bulu-, dolayısıyla burada bulunmaktan da ayrıca mutluyum.
Masada YÖKAK'ın bir değerlendirme raporu var. Oradaki güçlü ve gelişmeye açık yönler var. Oradaki gelişmeye açık yönlerin üniversiteye katkı yapma anlamında nasıl değerlendirilebileceği, nasıl daha bir üst sınıfa taşıyabileceği, bunların nasıl iyileştirme haline getirilebileceği konuşulacak. Onun dışında üniversitenin belirlemiş olduğu eğitim alanıyla ilgili, işte programlarındaki bazı eksikler, bunların düzeltilmesiyle ilgili neler yapılabilir? Bunun üzerinde konuşacağız daha çok.
Uluslararası öğrenci gelsin ama nasıl oryante olur, nasıl e, uyum sağlar, beklentileri nedir? Bunlar çok üstünkörü gidiliyordu ama bu çalıştayın programını gördüğümüz zaman da aslında Süleyman Demirel Üniversitesi'nin buna el attığını da görebiliyoruz. O açıdan da e, şu andaki Türkiye'deki yüzde on iki on üç yabancı uyruklu öğrenciyi düşünürsek ve uluslararası öğrenciyi düşünürsek bunlar da bizim artık büyük bir paydaşımız. Onlar için de oldukça önemli.
Çok güzel bir çalışma. Çünkü maalesef yüksek öğretimde eğitim öğretim süreçleri biraz ihmal ediliyor. Açıkçası Süleyman Demirel Üniversitesi'nin böyle bir çalışma yapması beni çok mutlu etti. Oldukça da şaşırdım. Bizim masamızda da sürekli mesleki gelişim sürecini konuşup tartışacağız. Aslında öğretim üyeleri genelde eğitim veren insanlar, birçok kuruma eğitim veriyor ama onların da sürekli bir mesleki gelişmeye ihtiyacı var. O yüzden bunun tartışılması da çok önemli. Hali hazırda yapılmış çalışmaları da inceledim. Gayet güzel ve olumlu bir gelişme olarak görüyorum.
Elbette ki bizim hem üniversiteler olarak hem de ülke olarak e, bu topraklara borcumuz. Dolayısıyla onların en iyi şekilde ağırlanması, ülkelerine memnun bir şekilde dönmesi bizim için e, çok önemli. Dolayısıyla e, bu bağlamda baktığımızda da bu çalıştayın e, sonuçları itibariyle de e, bahsetmiş olduğum mevcut sürece katkıda bulunacağını düşünüyorum ben.
Bizleri davet eden Doçent Doktor Kubilay hocamıza, e, Uluslararası İlişkiler Koordinatörümüze bu vesileyle teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Bu üniversitenin bana katkıları anlatılmaz yaşanırdı. on altı farklı ülke gezdim. Ayrıyeten birçok Hollanda olsun, Japonya olsun, Güney Kore olsun birçok üniversitede de staj yapma imkanı buldum. Bu yüzden bu çalıştaydaki aslında eğitim öğretim çıktılarımız ve üniversitemizin biliyorsunuz ki misyonu olan uluslararasılaşma misyonunun en büyük örneklerinden de bir tanesiyim. O yüzden bu çalıştayın çıktılarının üniversitemizin geleceği için de oldukça önemli olduğunu düşünmekteyim.
yirmi birinci yüzyıl becerileri konusunda söz hakkına sahip olmak, kendi haklarımızı savunmak, mezuniyet sonrasındaki iş olanaklarında yeterlilik durumumuzu kendimiz savunmak bizim için çok önemliydi. Çağırdıkları için herkese çok teşekkür ediyorum.
Düzenlenen çalıştayda eğitimin hızla değişen ve dönüşen bir yapıya sahip olduğu, üniversitelerin bu değişime uyum sağlamasının oldukça önemli olduğuna vurgu yapıldı.